Bugün, ay tutulması sırasında ayda bir astronot olsaydı neler yaşanırdı, ona göz atacağız. Bu ilginç senaryoyu keşfetmeden önce, ay tutulmasının ne olduğunu kısaca açıklayalım. Ay tutulması, dünyanın güneş ile ay arasına girmesi ve ayın dünyanın gölgesinde kalmasıyla gerçekleşen bir gök olaydır. Ay tutulması, sadece ayın dolunay evresinde meydana gelir. Bu evrede ay, dünyanın tam karşısında yer alır. Ay, dünyanın gölge konisine, umbra, girdiğinde tutulma başlar. Ayın yüzeyine güneş ışığının ulaşamaması anlamına gelir. Y kısmı olarak dünyanın gölgesine girdiğinde kısmi tutulma, tamamen gölgeye girdiğinde ise tam tutulma olur. Tam tutulma sırasında ay kırmızımsı bir renge bürünebilir ve bu olaya kanlı ay denir. Bu renk, dünyanın atmosferinden kırılan güneş ışınlarının etkisidir. Dünya etrafında dönerken bazen dünyanın gölgesine girer. Güneş, dünya ve ayın tam olarak hizalandığı an gerçekleşir ve genellikle yılda birkaç kez gözlemlenebilir. Ay tutulması sırasında ayda bir astronot bulunursa, ilginç bir manzara ile karşılaşır. İşte bu durum ay tutulması sırasında dünya, güneş ile ay arasına girdiği için güneşin ışıkları aya ulaşamaz. Bu durumda, astronotlar güneşin aniden kaybolduğunu görürler. Ay tutulması sırasında dünyanın atmosferinden geçen güneş ışınları kırılır ve ayın yüzeyine ulaşır. Ayın gökyüzünde kırmızımsı bir renkte görünmesine neden olur. Astronotlar, ayın yüzeyindeyken dünyaya baktıklarında, dünyanın çevresinde bu kırmızımsı parıltıyı görebilirler. Tutulma sırasında dünya, ayın üzerinde büyük ve karanlık bir disk gibi görünecektir. Dünyanın kenarlarında ince bir ışık halkası fark edilebilir, bu, güneşin kırılan ışınlarının etkisidir. Ay tutulması sırasında, güneşin ışınları kesileceği için ay yüzeyi kısa süreliğine karanlık kalır ve sıcaklıklar hızla düşebilir. Ancak astronotlar, özel korumalı giysiler giydikleri için bu değişikliklerden etkilenmezler. Ay tutulması sırasında astronotların görevlerini yerine getirmeleri açısından teknik bir engel yoktur. Uzay giysileri, ısı değişikliklerine karşı koruma sağlar ve çalışmalarını normal şekilde sürdürebilirler. Ay tutulması sırasında ayda bulunan bir astronot için görsel olarak etkileyici bir deneyim olur, ancak bu durum herhangi bir tehlike oluşturmaz. Astronotlar, dünyanın gölgesi altında, kızıl bir gökyüzü ve karanlık bir ortamda işlerini yapmaya devam edebilirler.